Bu müjdeli haber milyonlarca kişiyi yakından ilgilendiriyor. O maaşlar yarın hesaplarda olacak. Ülke genelinde olduğu gibi Nevşehir'de de emekli maaşları ve bayram ikramiyeleri yarın hesaplara geçecek. Bu kapsamda emeklilikte yaşa takılıp da yasa yoluyla muradına eren milyonlarca kişi de ilk emekli maaşlarını yarın almış olacak. Bu durum büyük heyecan yaratırken konu hakkında ilk açıklama Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan geldi. Bakanlıktan emekli aylık ödemelerin Ramazan bayramından önce yapılacağını duyurdu. Emekliler aylıklarını yarın almaya başlayacak. Böylece EYT'liler ilk aylıklarını almış olacaklar açıklaması yapıldı. Buna göre Sosyal Güvenlik Kurumu kapsamında ödeme günü 17, 18, 19, 20 Nisan olan emeklilere hem aylık hem de bayram ikramiyesi yarın ödenecek. Ödeme günü 21, 22, 23 Nisan olanlara ise 15 Nisan'da ödeme yapılacak. 24, 25, 26 Nisan'da aylık alanların aylık ve ikramiyeleri ise 16 Nisan'da hesaplarında olacak. Bağkur kapsamında ödeme günü ayın 25 ve 26'sı olanların aylık ve ikramiyeleri 17 Nisan'da ödenecek. Ödeme günü ayın 27 ve 28 olanlar ise 18 Nisan'da hesaplarına yatırılmış olacak. Emekli sandığı kapsamında aylık alanlarda Ramazan bayramı ikramiyeleri 19 Nisan'da ödenecek.